Evet, yeni bir oyunla beraberiz arkadaşlar. Kardeşim kumsalda oyun oynuyor. Güzelce de keyifli bir vakit geçiriyoruz. Sonra altın, elmas buluyoruz. Aa, gazeteye çıktı kardeşim. Şimdi, aa, korsanlar. Bulduklarımızı bizden almaya geliyorlar. Ben kardeşimi korumak zorundayım burada.
Elinizdekileri bana verin.
Kardeşimin bulduğu altınları ve mücevherleri vermeyeceğim. Şimdi bu korsanların işini bitireceğim.
Çocuklar, siz bilmezsiniz bunları.
Bir hiza.
Elinizdekileri bana verin.
Çok güzel bir hiza aldım mı hop böyle kafadan vurdum.
Ah, kafamdan vurdum.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları suya düşüreceğiz.
Şimdi siz göreceksiniz.
İşlerini bitireceğiz. Oyun böylece ilerleyecek. Bak kardeşime de gördün mü?
Kardeşini vuracaktım az daha.
Ama kardeşimi de beni de yenememeleri lazım.
Ama birazdan halledeceğim sizi.
Arkadakini bir vurdum mu oradan da sektirip öne.
Kardeşim.
Neyse. Bir dahaki sefere. Ama gördün mü, sektirdim ama olmadı.
Arkamdaki kardeşimi vurdular.
Köpek balığına vurdum.
Merak etme kardeşim. Bu bücürleri ben şimdi halledeceğim. Sen hiç merak etme.
Evet. İçin acır. İçin acır.
Bak şimdi. Laps diye kafadan.
Saldır bakayım nasıl saldırıyorsun. Uuu.
Nasıl vurdum? Gördün mü?
Bana değdi. Bayağı hızlı değdi.
Bücür. Akıllı ol.
Tek atışta ikisini de bitirmem lazım aslında var ya. Tam böyle profesyonelce. Ona vurup sonra ondan sekip öndekine değseydi güzel olurdu.
Sizi kötü çocuklar sizi.
Değmedi.
Şimdi sizi bitireceğim.
Neyse şimdi tek atacağım ben ona. Zaten çok az bir canı kaldı. Değmedi. Kardeşime değmedi. Bak şimdi nasıl tek atıyorum. Nasıl tek kafadan vuruyorum seni bak şimdi.
Hayır, olamaz. Olamaz.
Laps diye. Gördün mü? Seni pis korsan seni.
Aman tanrım.
Sen kimsin bizi yeneceksin be?
Ne?
Şimdi ikinci seviye.
Ve kopma.
Viking korsanlar. Bunlar bence basittir ya. Şimdi en arkadakini vurup oradan ortadakine sektirirsem çok güzel olur.
Ha ha ha. Beni olacağınız vursanız hadi.
Şimdi bir nişan alıyorum.
Hadi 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 hadi. Vuramazsın ki.
Bir çek bakayım. Laps diye.
Aa.
Neyse öndeki gitti. Tek attık. Öndekine tek attık. Sorun yok.
Tüh be, atamadık yine.
Sorun yok. Suya attı. Baltasını suya attı. Bize değmedi.
Hadi hadi.
Ne laps diye arkadakini vurup oradan öndekine sektirdim işte öyle.
Siz kimsiniz bizi vuracaksınız be? Aa.
Gördünüz mü? Profesyonelce ya.
Şimdi görürsün sen.
Profesyonelce. Arkadakini de hallettik.
Al sana bombe.
Sadece ortadaki kaldı.
Bir türlü de tutturamıyoruz ya.
Değdiremiyor zaten bu. Beceremiyor. Vuramıyor bizi. Tek atacağım şimdi bak. Bak bak.
Hayır hayır. Aha.
Aa, olmadı.
Nasıl beş kaldın ama?
Niye öyle oldu? Çok yukarıda nişan aldım demek ki.
Şimdi sıra bende.
Değmemesi lazım. Bize değmemesi lazım. Değmedi.
Yine olmadı ya.
Bak şimdi tek nasıl atıyorum bak. Kafadan tek atacağım. Ups.
Aa, canım yandı ama.
Laps. Git hadi.
Şimdi
İşte böyle. Pis korsanlar sizi. Hepinizi bitireceğim oğlum. Hepinizi.
Şimdi
Şimdi sırada haydutlar var.
sen bizi onlar gibi sandın.
Şimdi Aa, hepsi de güneş gözlüğü takmış.
<laughs> Vuramazsın ki bizi.
Ortada da hipopotam.
İki tane çocuk oldu.
Bakalım bir laps diye öndekini vurduk.
Vuramazsınız. Ah.
Çok iyi.
Şimdi görürsün.
Bakayım ne kadar gitti. %52 cana gitti. Yarı yarıya gitti.
Vurma bekle.
Hop, hipopotama değdirdi. Bize gelmedi.
Ya.
Şimdi bir daha vurursam onu %50 falan. O onun işi bitecek. Neyse, arkadakini vurdum.
Oh.
Suya düşürdüm. <laughs> Bir daha vurmama gerek kalmadı.
Arkadaşım vuruyorsun olmaz böyle.
Suya düştü mü işi bitiyor arkadaşlar.
Şimdi görürsün sen.
Hop.
Şu ortadaki de gitmedi bir ya.
Sekip bize değer mi? Aa, kafama değdi.
Ha ha ha. Nasıl ama?
Kafama değdi. Bakayım ne kadar canım gitti.
Vurdum işte.
Üçte bir canım gitti. Hadi.
Ha, Scooby, Scooby, Scooby.
Ah, kahretsin ya. Denk gelmedi. Nasıl atıyor bu?
Evet. Tüh be.
Yukarıdan havadan atıyor. Kardeşime değecekti ya. Ben de mi yukarıdan atsam? Dur bakayım bir daha deneyeyim. Laps tamam ya.
Aa.
Direkt attım mı değiyor ya.
İyi misin, iyi misin kardeşim?
Bitti onun iş bitti. %50 vurdum ki. Bu 73 vurmuşum.
Şimdi görürsünüz.
Çok iyi vurmuşum.
Tekrar olma ikiniz ne yapacağım?
Aynı şekilde.
He, bak gördün mü?
Aa, bak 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 bak. Oo, bir kere daha vurursam yandım. Bir kere daha vurursam giderim. İndirmem lazım onu.
Vuramazsın ya.
Onun tekrar atış yapmaması lazım. Hadi halledelim şunu. Laps.
Au.
Hadi denize. Çuf çuf yallah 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 pazik. Git yüz biraz sen git. Aa, seni gidi seni. Şimdi kim geldi arkadaşlar, hiç rahat vermiyorlar ya.
Biz de sizin gibi çocuğuz.
Bu ne?
Göreceksiniz şimdi. Bir şey diş.
Komşu çocukları.
Panakan.
Komşu çocukları gelmiş kardeşimden altınları almak için.
Hadi bakalım.
Şimdi bunları halletmemiz lazım.
Haha.
Kafadan tek atamadım ya.
Vuramıyor bile ya. Çocuk daha bu.
Bunlar aslında çok şey ya.
Ah.
Ama sektirip değdirdim. Olsun %24, 4'te bir canını aldım. Böyle 3 tane daha vurmam lazım bunun gibi.
Ah be. Kaçırdım.
Ama direkt böyle atışta kafaya değdirsem aslında.
Oha oha. Ne yapıyorsun be?
Hop. Hem arkadakine vurdum hem ortadakine vurdum. Ortadaki 18, arkadaki de 46 gitti.
Şimdi görürsün.
Değer mi?
Aa, nasıl vurdum kardeşini ama.
Değer mi? Kardeşime değdi.
Ha ha ha.
Vay terbiyesiz. 40 canını götürdü. Kardeşimin 60 canı kaldı.
Ya ikisini nasıl vurabiliyorsun ki sen?
Hop. Arkadaki kesin gitti ya. Böyle oğlum.
Hayır.
Git oğlum sen. Aa, tamam. Ortadaki ile öndeki kaldı ama öndekine değdiremiyoruz arkadaşlar.
Göreceksin şimdi. Hadi be.
Çok zor. Kardeşime değiyordu ya gene. Öndekine bir değdirsem var ya.
Yeter artık, bizi yenemeyeceksin.
Çok kötü şey yapacağım onu. Atacağım denize de.
Haha.
Öndekine değdiremedim.
Üf, siz de hemen vurmuyorsunuz ha.
Abi ya. Onun öndekine değdirebilmem lazım öncelikle.
Arkada dur.
Bak hiç şansın yok diyor bana.
Al.
Görürsün sen şimdi kimin şansı var kimin şansı yok.
Sen şanssızsın bir kere.
Bir şöyle bir havadan bir atsam değse
Haha. Kardeşim sen zaten niye duruyorsun ya? Biraz yerini değiştirsene.
neyse öndekine değmedi ama arkadakine değdi.
Seni unuttular hep.
Arkadaki bence bitti.
Aa.
Bitti mi? Bitmedi ya. Çok az bir canı kaldı.
Şimdi görürsün.
Bir veya iki canı kaldı.
Haha. Gördün mü?
Ana kardeşime değdi.
<laughs>
Köpek balığına da değdi. Ana köpek balığı zıpladı.
Ya ben onunkilerine benzemem.
Kardeşimin bir 60 canı kaldı ya. Değmemesi lazım kardeşime.
Abi şunu bir halledebilseydik.
Aha.
Hadi. Hadi oğlum ya.
Kardeşimi vurup durma yeter artık.
Ya öndekine denk getiremiyoruz abi. Çok zor.
Teke tek kaldık.
Öndekine bir denk getirsem halledeceğim, onun işini bitireceğim de.
Hadi bakalım.
Aha kardeşim çok az canı vardı ya.
Dedim.
Aa kardeşim.
Dedim ama sana teke tek kaldık diye.
Tek başıma kaldım arkadaşlar.
Vuramazsın. Ben seni öldüreceğim.
Halletmem lazım bunu ya. Bu çocuğu halledebilmem lazım.
<laughs> Nasıl böyle kolay mıymış ha?
Hadi. Şeye değiyor işte. Öndeki jet ski'ye değiyor.
Hep aynı yere vurup duruyorsun.
Jet ski olmasaydı.
Al sana bomba.
Bak.
He, tam da kafadan.
Abi halletmemiz lazım. Bu çok ileri gitti. Direkt kafadan vurmam lazım bunu.
Vuramazsın ki.
Headshot atmam lazım.
Ah.
Hop. <laughs> Abi çok zordu vallahi çok zordu. Ama vurdum kafadan. Hallettim onu. Aklınızla başınızı alacaksınız da. Gidin lan buradan. Gelmeyin bir daha. Komşunun çocuklarıymış.
Burası bizim mekanımız.
Bunlar kim?
Sizin ne işiniz var burada?
Bunlar da Ninja Yıldızı savaşçılarıymış. Abi siz nereden geldiniz buraya?
Siz nereden geldiniz asıl?
Şimdi ben sizi halledeceğim. Evet kardeşim, ninja yıldızları var ama ben halledeceğim.
İki tane saç var kafasında.
Sen hiç korkma, tamam mı?
Ah be.
Laps. Gördün mü bıyıklıyı nasıl vurdum kafadan?
Kardeşim hadi göster şunlara gününü. Hadi yaparsın sen.
Bıyıklının kafasına vurdum.
Evet.
At bakayım, at bakayım.
Üf.
Aa, kardeşime yakın geçti ama değmedi. Şimdi kafadan laps laps.
Oha be.
Abi çok basit. Bak ikisine birden vurduydu, gördün mü?
Şimdi göstereceğim size gününüzü.
Hem ortadakine değdi hem öndekine değdi. Şimdi bunun gibi bir iki atış daha yaparsam bunların işi erkenden biter.
Hadi.
Bu bıyıklıları evine yollarız.
Çok gücüm var ya.
Yine değdiremedi.
Hep ileri atıyorum, hep ileri atıyorum.
Değdiremedi abi, bunlar yapamıyor ya. Bak şimdi ben nasıl hallediyorum bak. Laps laps.
Ah.
İki tane gördün mü?
Canımı yakıp duruyorsun çocuk.
Üç tane. Laps laps laps. Bitti işi.
Şimdi ben kaldım.
Ortadaki de bitti.
Aa, en güçlüleri benim.
Bak şimdi buna şimdi çok hızlı bir atış yaparsam böyle.
Bak izle ve gör. Ah nasıl vurdum ama görüyorsun değil mi?
Sektirip böyle arkaya doğru kardeşime vurdu. Vay kardeşime vurdum. Bak şimdi dediğimi yapacağım. Bak şimdi dediğimi yapacağım, görecek.
Sen çok konuşuyorsun çocuk. Ah.
Laps. Ya Allah fazik. Hadi bakalım. Git birazcık yüz sen serinle. <laughs> Aklınızı başınıza alacaksınız oğlum. Aa.